Herkese merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Tekrardan Volkswagen Acarlar'a geldik. Passat'ın İmpression paketini çekeceğiz. Bakalım İmpression Passat bize neler sunuyor. Bu arada İmpression Passat ÖTV muafiyetine giriyor 2021 olarak. Fakat Business paket 2021 olarak ÖTV muafiyetine şu anda girmiyor. Onun açıklamasını şimdiden yapayım. Şimdi iyi seyirler diliyorum. Bakın ÖTV muafiyetine giren İmpression Passat 2021 model bize neler sunuyor. İyi seyirler diliyorum. 2021 model Passat İmpression 1.5 benzinli bir araç bu. Şöyle göstereyim. 21'lere artık dizel gelmeyecek diye söylüyorlar. Şu şekilde İmpression paket ÖTV muafiyetine giriyor. Çok merak ettiğiniz soru 2021 model araçlarda, yani Passat'larda İmpression ve Business ÖTV muafiyetine giriyor mu diye soruyordunuz. Şimdi sorunuzun cevabını veriyorum. İmpression kesin olarak ÖTV muafiyetine giriyor. Fakat Business kesin olarak ÖTV muafiyetine şu an girmiyor. Ondan sonra size ilk başta şu şekilde göstereyim. İmpression Passat bakalım bizlere neler sunacak. Veriler bu şekilde fakat kampanyalar falan yapılıyor. Yani orada 380 yazdığına bakmayın siz. Gelip konuşursanız daha iyi bir fiyat verebilirler. Emisyon değeri B. Ondan sonra Passat bu şekilde gayet güzel. LED Matrix ön farlar ve dinamik viraj aydınlatması var bu araçta. Yani şu şekilde oluyor. Siz mesela viraja gireceksiniz. Farlar da sizle birlikte viraja bakıyor. Gayet güzel bir sistem. Ondan sonra şöyle jant lastiğe gelelim. Hatta diğer taraftan göstereyim size. Bu arada ön park sensörlerini görebiliyorsunuz. Şöyle baktığımız zaman 16 inçlik bir jant lastik burada bizim karşımıza geliyor. Business'ta 17 inç, Elegance'da 18 inç ve en üst paket olan R-Line'da 19 inç jant lastik var. Ebat'ı görebiliyorsunuz. 215 60 16 jant lastik var. Gayet hoş duruyor jant lastik. Şöyle baktığımız zaman şu içine sonradan geçeyim. Bir bagajını göstereyim size. Bakalım bagajı nasıl. Ben Passat'ın bagajını gerçekten çok... Bu arada ittirmedim bile. Şu şekilde bir daha göstereyim. Gerçekten sensör çok iyi. Direkt tak diye açılıyor. Ben bunun amortisör sistemini çok beğeniyorum. Mesela Mercedes C180 bastığınızdan lak diye gidiyor mesela. Sallana sallana gidiyor. Bu gayet güzel. Ondan sonra baktığımız zaman kocaman bir bagaj hacmi var. 586 litrelik bir bagaj hacmi var. Gerçekten muazzam. Yani baya baya büyük. Buraya her şeyi koyabilirsiniz, sığdırabilirsiniz. Yani şu an bayide olmasak içine ben bile girebilirim. O derece büyük. Şöyle kapatalım. Gayet ağır bir de. Ya Passat zaten Volkswagen malzeme kalitesini biliyorsunuz. Yani şu sesi mesela şöyle göstereyim. Şu sese bakın. Bir de gidip başka araca vurun. Malzeme kalitesini oradan bile anlıyorsunuz. Bazı araçlar mesela arka tarafa yumuşak yapmıyorlar. Fakat bu görüyorsunuz yumuşak malzeme. Ondan sonra şu şekilde detay yapmışlar. Bunu bütün Passat'larda görüyorsunuz. Farklı farklı yapıyorlar ama mesela R-Line'ı ne yapıyorlar? Karbon detay koyuyorlar. Bu arada sen nasıl bir makinesin be böyle? <laughs> Style Golf, R-Line Golf.
Ondan sonra buraya doğru baktığımız zaman burası da yumuşak. Burası bir kol dayama diyebilirim. Şurası kadife bir doku. Gördüğünüz gibi koltuklar kumaş bu şekilde. Kol dayama maalesef yok. Şurada şöyle bir göz var. 12 voltluk bir göz var burada. Mini buzdolabı falan koyabilirsiniz oraya. Burası gayet aslında ferah yani tavanı falan gayet iyi. Bu şekilde buralar. Şimdi ön koltuğa bir geçelim. Şöyle oturduğum zaman baş mesafesi gerçekten güzel. Fena değil. Ondan sonra bacak mesafesi de iyi. Koltuk şu an bayağı geride. Fark edersiniz mesela. Aradaki farkı anlarsınız. Şu an mesela full yaslandım ben. Fena bir bacak mesafesi ve baş mesafesi yok. Gayet iyi bence. Ondan sonra şurada klima menfezlerimiz var. Klima menfezinin burada olması gayet güzel. Bazılarında direkt altta oluyor. Onu sevmiyorum ben. Buradan pofur pofur yüzüme vursun istiyorum ben. Şimdi ön koltuğa geçelim. Bakalım ön koltuk bize. Nerede? Kapılar da ağır yani, kapatamıyorum. Zorlanıyorum kapatırken. Şöyle burayı açtığımda şimdi beni neler karşılıyor? Buralar yumuşak, daha da yumuşak bir malzeme var burada. Ondan sonra buralar da yumuşak. Burada kumaş bir doku var. Arka cam kilidi, 4 camı buradan kontrol edebiliyoruz. Sağ ayna sol ayarını buradan yapabiliyoruz. Burası da aynalar bu yaptığı zaman buraya çekerek şu şekilde. Oradaki buğuyu önlüyoruz. Klima motoru ayna motoru çalışıyor. Buraya indiğimiz zaman burada güzel bir kadife doku var. Buradaki kötü sesleri engelleyecektir bu. Kötü seslerden kastım şu. Oraya bu su koydunuz, plastik olsa böyle ses çıkaracak ama burada gördüğünüz gibi ses çıkmıyor. Şuraya geldik. Sırt ayarımızı şuradan yapabiliyoruz. Burası da bu arada lastik basınç ayarı. Kafanıza göre lütfen lastik basınç ayarı yapmayın. Burada direkt tasarımcılar, mühendisler buraya yazıyor. Kaç kişiyken lastik nasıl olmalı, hangi koşullarda lastik nasıl olmalı. Hepsi burada yer alıyor. Ondan sonra şöyle geldiğimiz zaman koltuğumuzu yukarı kaldırma ve aşağı indirme ayarını buradan yapabiliyoruz. Koltuğun direkt ileri geri ayarını şuradaki çubukla yapıyoruz. Burası direksiyonumuzun yükseklik ve alçaklık ayarı. Far sistemlerimiz burada yer alıyor. Şu şekilde mesela burada showroom'da olduğu için burada. Burası bu şekilde. Oturdum yalnız buraya kim oturduysa herhalde uyumuş araçta. Biraz da yukarı kaldırayım. Ya uyumuş ya da adamın boyu 2 metre 10 santim, 2 metre 20 santim sanırım. Ya da ben çok kısayım. Neyse, fazla <laughs> boş konuşmayayım. Buradan neler yapıyoruz? Şarkı sesini yükseltip alçaltabiliyoruz. Şarkılar arası geçiş yapabiliyoruz ve direkt şarkıyı buradan susturabiliyoruz. Ondan sonra genel olarak direksiyon yapısı çok güzel. Şuraya geldiğimiz zaman da şurada mesela tüketim istiyorsanız buradan tüketimi ayarlayacaksınız. Hızınız gözüksün istiyorsanız hızınızı ayarlayacaksınız. Kaç kilometre menzil gidecek bu benzinle diye düşünüyorsanız buradan onu ayarlayacaksınız. O şekilde fonksiyonlara yarıyor burası. Ondan sonra klima menfezlerimiz yatay görüyorsunuz. Burada Passat logomuz var. Eskiden Passat yazımız var. Burada eskiden ne oluyordu? Saat koyuyorlardı. Bu da gayet şık olmuş. Ondan sonra dörtlümüzü burada yakıyoruz bildiğiniz gibi. Teyip güzel. Yani her paketine aynı büyüklükte teybi koymuşlar diyebilirim. Buradan silecek ayarını yapabiliyoruz. Şöyle aşağı indiğimiz zaman da buradan mesela çift taraflı değil bu bildiğim kadarıyla. Buradan klimanın nereye vuracağını ayarlıyorsunuz. Yani size bacağınıza mı, ayağınıza mı, yüzünüze mi, camı mı, nereye vuracağını buradan ayarlıyorsunuz. Seviyeyi buradan, sıcaklık soğuğu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. AC klima motoru, buraya hemen geçelim. Teyipsel şu şekilde tıklayalım bakalım açılacak mı? Yani teyple ilgili işlemleri de buradan halledebiliyorsunuz. Volkswagen grubuna hakimseniz hiç zorluk çekmezsiniz. Uf, sistem çok iyi ya. Gümbür gümbür çalıyor. Volkswagen sistemine aşığım. Şurada USB-C girişimiz var. Start Stop burada. Yani anahtarsız çalıştırma var bu arabada. Burada da Start Stop var gördüğünüz gibi. Burada da yokuş desteğimiz var. El frenimiz bu şekilde. Bu 2021 model bir araç. İki tane gözümüz var. Bunu mesela <laughs> bazı bayiler koymuyor, çalıyorlar diye. <laughs> Şurada USB-C girişimizi görüyorsunuz. Şu kol dayama da gayet iyi bu arada. Bayağı kocaman bir kol dayama yapmışlar gerçekten. Koltuk yapısı kumaş. Fena değil. Zaten bu baz donanımlı bir araç ve ÖTV muafiyetine giriyor. Volkswagen'in kendi sitesinde Passat İmpression ÖTV muafiyeti fiyatı 184.625 TL. Fakat acarlarla konuşursanız belki daha iyi bir fiyata alabilirsiniz. Tam olarak bilmiyorum ama acarlarla konuşmanızda yine de bir fayda var. Ondan sonra dediğim gibi business maalesef artık gelmiyor. 20'lerde geliyordu. <laughs> 20 business alanlar o kadar video çektik. Alın alın dedik. Kızdınız bana. Niye alın alın diyorsun? Niye şey yapıyorsun? Millet aldı bitti arkadaşlar araç. Yani şurada mesela soğutma da var torpidoda. Gayet önemli bir özellik. Yani siz bana çok kızdınız. Bu fiyata bu araba alınır mı dediniz. Araçlar tükendi ama yani alan yaşadı gerçekten. Alan şu an bence çok mutludur. Şu şekilde buralarda aynalar var. Ondan sonra şurada gözlük gözümüz var. Şurada da ışıklandırma yapılarımız var. Burası bu şekilde. Merkezi pardon, şuna tıkladığınız zaman mesela araç kapısı açıkken de ışıklar yanıyor. Onu da oradan ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra bagajı buradan da açabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Açıldı hatta. Gördüğünüz gibi. Mesela bazı araçlarda oraya düğme koymuşlar. O düğmeye basıyorsunuz fakat bagaj sadece kilidini açıyor. Yukarı doğru açılmıyor. Bunda yukarı doğru da açılması gayet güzel. Ekran bu şekilde. Herhalde unuttuğum bir şey yok. Malzeme kalitesi bildiğiniz gibi Volkswagen'in malzeme kalitesi hakkında konuşmaya gerek yok. 10 numara 5 yıldız. Şurada merkezi kilit sistemimiz yer alıyor. Tizimiz burada, hoparlör sistemimiz burada.
Hoparlör sistemi de çok iyi bu arada aracın. Bildiğiniz gibi Volkswagen grubunun hoparlör sistemi her daim çok iyi oluyor. Farlar dediğim gibi LED matrix farlar. Viraja uyumlu farlar, yani viraja girdiğinizde dönebiliyor. Ondan sonra gündüz farlarımız LED. Bu şekilde araç. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Fazla da uzatıp canınızı sıkmak istemiyorum. Dediğim gibi fiyat olarak son bir kez daha söyleyeyim. Volkswagen'in kendi sitesinde Impression Passat'ın ÖTV muafiyeti fiyatı 184.625 TL. Tabii ki acarlarla konuşursanız nasıl bir fiyat verirler bilmiyorum ama tabii ki de buna yakın bir fiyat verirler. Son olarak şunu da söyleyeyim. Mesela bana diyorsunuz acarları arıyoruz, ulaşamıyoruz falan diye. Ben mesela 5 dakika <laughs> onları çeksem anlayacaksınız olayı. Gerçekten şu an acayip bir doluluk var. Golf için arayan çok fazla kişi var. Gördüğünüz gibi diğer paket araçlar için de arayan çok fazla kişi var. Gördüğünüz gibi showroom dolu dolu. Bu arada bayağı dolu bir showroom var. Her aracı, aklınızdaki bütün Volkswagen araçlarını gelip burada inceleyebilirsiniz. Araçlar düzenli bir şekilde dezenfekte ediliyor. Çok temiz araçlar. Gelip bu araçları siz de görebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Acarlara da teşekkür ediyorum. Sizi bilgilendirmem adına bana bu imkan tanıdıkları için çok teşekkür ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.